Evet, Final Four'a doğru programı e, devam ediyor. E, değerli konuklarımızla birlikte tabii ki Final Four'u konuşuyoruz. Fenerbahçe Beko ait olduğu yerde çok kısa bir ara vermiştik ama yeniden e, Euroleague'in tabii ki e, en üst düzey basketbol organizasyonu olduğunu ve Fenerbahçe'nin de en üst düzey basketbol takımlarından biri olduğunu düşündüğümüzde Final Four bizim zaten gediklisi olduğumuz bir alan ve kaptanlarımızdan Marko Gudurić'le birlikteyiz. Sevgili Defne her zaman yanımızda. Defneciğim, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yine güzel bir Media Day ve yine Final Four heyecanını yaşadığım, yaşamaya başladığımız bir gün oldu.
<laughs> Evet, özlemiştik. <laughs>
Özlemiştik. Buralarda olmayı özlemiştik. Ee, kısa bir aranın ardından yeniden Final Four heyecanını yaşıyoruz. Ee, Marko da bizim için çok özel bir sporcu. Çok seviyoruz onu. Ee, gerçekten Fenerbahçe'ye aidiyetini en yüksek yaşayan, en yoğun yaşayan ve o formanın, o çubukluğunun değerini çok iyi bilen bir sporcu. Öncelikle bu duygularımı paylaşmak istiyorum. Anlıyor bence ama <laughs> yine de işte.
You understand what he said?
I let it, yeah. We missed.
Okay, okay.
It's good being back.
<laughs> And uh, how you're so uh, you're such a Fenerbahçe person with the identity, the colors, the jersey, and being a part of the family.
Yeah.
And that we like you so much for this. He likes you also so much for this.
Thank you. Yeah, it's, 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 it was always my dream to, you know, be part of, uh, of one team, you know, for a longer period of my career. Since I was a kid, I always dreamt, dreamt about this. And, uh, yeah, just, just being part of Fener is, is even more special because of, of our fans and our fans fan base. And, uh, yeah, I'm just, you know, happy to, to call this place my home and my, my family, my family's home, and, uh, happy to, to be back, uh, in, in Final Four after five long years. And that's it.
Aslında çocukluğumdan beri hep hayalimdi e, bir takımda oynayıp ve çok uzun süreli orada kalmak ve bunun Fenerbahçe'de olması çok özel oldu benim için. İnanılmaz bir kulüp, müthiş bir taraftar kitlesi var. E, Hem evim diyebildiğim için, hatta ailemin de evi diyebildiğim için çok mutluyum ve beş yıl aradan sonra tekrar Final Four'da olabilmek çok güzel.
Tabii bu Marko'nun üçüncü Final Four olacak. E, şampiyonlukla bitmesini istiyoruz bu hikayenin. E, Fenerbahçe iki bin on yedide e, İstanbul'da kupayı kaldırmıştı. Aslında Berlin'de <laughs> yani İstanbul'u çok aratmayacak diye düşünüyorum. Final Four'un Berlin'de olması ve Fenerbahçe'nin e, tabii ki Almanya'da yaşayan Türkler, Berlin'de çok fazla Türk var. E, Avrupa'da herhalde İstanbul'dan sonra seçeceğimiz şehir olurdu. Berlin'de olması için ne düşünüyor? Bir e, yarım kalan bir hikaye var orada çünkü.
Hı hı.
Uh, we played Final Four. This is your third Final Four, and we played in Istanbul and in two thousand seventeen where we were the champion, and now we're gonna be in Berlin, which is also gonna be like Istanbul. I guess from all the cities that we could choose to play Final Four, probably Berlin would be there, and we believe that there's gonna be lots of fans everywhere. What are your thoughts about being, being there in Berlin?
Yeah, Bel-, Belgrade was nice also.
Yeah, it was, yeah.
Uh, was all, you know, a full gym and, and I think ten more than ten thousand people cheering for us. Unfortunately, we, we lost in the final game. But yeah, Berlin is always special. Ber-, Berlin is always nice. We always have full, full gym over there, and, uh, I know that, that our people that, that live over there already bought tickets. Hopefully they will, they will, uh, they were able to buy <laughs> tickets because, uh, you know they, we have two Greek teams as well now. Uh, but yeah, I, I expect a lot of people there, great support like always, and, uh, we just have to do our part on the court, and let's try to, to celebrate at the end with them.
E, Belgrad da fena değildi aslında. on binden fazla, e, destekçi vardı orada ama kaybettik finalde. E, Berlin'de olmak her zaman çok güzeldir. Çünkü hep dolu s-, e, seyirciye karşı, sahaya karşı oynarız. E, umarım orada yaşayan taraftarlarımız bilet alabilmiştir. Çünkü biliyorum iki Yunan takımın da çok büyük taraftar grubu var ve kolay <laughs> olmadığını düşünüyorum. E, orada olup bize destek vermeleri çok güzel olacak. Biz de sahada işimizi yapıp inşallah hep birlikte kutlarız sonunda.
E, İnşallah en büyük dileğimiz bu. E, Fenerbahçe Beko sezon içinde bir koç değişikliği yaşadı. Bunu e, diğer kaptanım sevgili Melih Mahmutoğlu'na da sordum. E, diğer kaptana da sormak istiyorum. O geçişi yaşamak, koç değişikliğinden sonra Fenerbahçe Beko'nun bir yükselişi oldu, bir ivmelenmesi oldu, sahaya yansıyan bir enerji yükselmesi oldu. E, takımın tecrübeli oyuncularından bir tanesi ve aidiyeti yüksek oyuncularından biri olarak o geçiş sürecini ve sonrasındaki Fenerbahçe Beko'nun çıkışını ve bu çıkışın Final Four'la taçlanmasını nasıl değerlendiriyor?
In the middle of the season, we had a change in coaches, and as one of the most experienced players of the team and as an experienced player in general, uh, how was that adjustment process work? Because the energy changed, the team started going up success-wise, and in the end, it came to the Final Four.
Yeah, I would say, uh, like, like any change in life, it's in, it's not easy, to be honest. It was, uh, okay. We, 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 we won a lot of games, and but at the beginning it was not easy for coach to, you know, get to know us and, and for us to get to know him. Uh, it took some time, but, uh, luckily we, we had some guys that, that worked with him before. Also from, from his side, you know, he was lucky to, to you know, work with, uh, Nick and Sertac and Nigel before. So it was, uh, I think that made the things easier for everybody. Uh, but yeah, it's just in general, from I'm talking from my perspective, it's my sixth season in Fener and I changed five coaches, and it's not easy. I always talk about this, and, um, But, uh, hopefully now, you know, especially after we made the Final Four, and hopefully we will win the, the EuroLeague, and we can have, uh, some, you know, uh, two, three, four, five years of, you know, being, let's say, having the, the, the same roster and same coach, and, and try to, you know, because this is the key in EuroLeague. Sorry, Defne, I, <laughs> I talk too much.
It's okay, it's okay.
Uh, the best teams are the teams who have been together for three, four, five years and having the same coach. So I hope, uh, this time we can, we can do this, we can do this in, in Fener.
Aslında hayattaki her değişim gibi bu da hiç kolay değildi. Eee, koç açısından da bizim açımızdan da birbirimizi tanıma süreci olması gerekti. Onun şansına onunla birlikte çalışan oyuncular vardı. Nick, Sertaç ve Nigel gibi. Bu da süreci biraz daha kolaylaştırdı. Eee, benim altıncı sezonum Fenerbahçe Beko'da ve beş koçla çalıştım ve gerçekten kolay olmadı. Final Four'a kalifiye olduk. İnşallah kazanırız da ve e, en önemlisi de inşallah senelerce aynı koç ve kadroyla devam edebiliriz. Çünkü Euroleague'deki en güçlü takımların en büyük özelliği istikrar. Aynı koçla ve aynı kadrolara devam edebilmesi. İnşallah böyle bir şey biz de devam edebiliriz.
E, o kendi adına aslında bu istikrarı altıncı sezonunu yaşayarak gerçekleştirdi.
Evet.
E, tabii bunu takım halinde yaptığın zaman e, başarı daha kolay geliyor. E, İnşallah dediğin gibi bu uyum, bu aile ortamı bizi başarılara taşıyacak. Marko'nun beni anlıyor olması ve <laughs> gerçekten e, kafasını onaylayarak sallaması inanılmaz güzel bir şey. Türkçesi de e, çok ciddi bir gelişme gösteriyor. Değil mi?
Hı hı, hı.
Benim şahit olduğum.
He's saying it's great that you understand a lot of things I'm saying and you're shaking your head
Approve.
Yeah, a little bit.
approving, and your talking is also developing too.
Yeah, a little bit.
A little. Not as much as Tarık, but
Yes, but yeah, no, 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 it's not even close. But I understand, and, uh, it's enough.
<laughs> yeah.
I have, I can get better, yeah, for sure.
Anlıyorum, daha da iyi olabilirim ama.
İnşallah o istikrar devam ettiği sürece zaten yakında inşallah Türkçe röportaja da bir gün başlarız.
Evet. Onunla da yaparsınız.
Ee, sezonun kısa bir değerlendirmesini alırsak, yani inişler çıkışlar oldu ama biz her e, düşüşten bir yükseliş e, çıkarmayı başaran bir takımız.
Hı hı.
Fenerbahçe taraftarı bu takımın umudunu hiç kesmedi. En sıkıntılı günde bile Final Four'a inandı. Takım da aynı şekilde miydi? Yani e, sezonda düşüş, düşüş yaşadığımız anlarda bile Final Four'a gideceğimize olan inancını hiç kaybetmediklerini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
İçeriden hani e, nasıl geliyor o?
When you look at the outside and the fans, uh, we had lots of ups and downs, but we always came back stronger whenever we went down. And the fans never lost their belief that we would come to this point that we are today. How was it inside the team? Did you guys also believe this? No matter how down we go, we would for sure go back up again?
Yeah, I think, um, I just, I just talked about this. Um, I think, uh, when, when the things, uh, and this is what when coach, uh, actually comes to, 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 to show how great he is, uh, the system he has, and, uh, always talking about the team and not individuals. And I think this is our biggest strength, that we don't depend on one guy or two guys, three, like we really play as a team. And, uh, when the things, when the things are going, you know, wrong way, that's wh-, when we have to play with, uh, team game even more. And this is what he was telling us from in, in, in those difficult moments, and especially, uh, now in the playoff when we lost game four here, uh, we were all, you know, sad and, and desperate. And, um, he, the thing he told us is don't try to be heroes, and, you know, just try to, to play as a team and trust each other, move the ball. And I think this is this is our, our biggest strength, this, uh, team game and, and character that, that we have. So that we al-, we always we always believed, and yeah, we always believe if we do these things, the, the good things will happen. Yeah.
E, koçun aslında büyüklüğü de burada geliyor. Sisteminde en önemli şeylerden biri takım oyunu. E, en büyük gücümüz takım olmak, bireyler veya bireyseller değil. Her zaman bir iki kişiye güvenme durumu değil. Ve bir şeyler kötü gidince de hep, her zaman söylediği şey daha da çok takım gibi olmanız gerekiyor. Buradaki playoff'taki dördüncü maçı kaybettiğimizde gerçekten çok üzgündük. Ondan sonra bize kimse kahraman olmaya kalkmasın, takım gibi oynayın, birbirinize güvenin, e, inanın ve bu şekilde kazanabilirsiniz diye hep söylemiştir. Ve evet, inandığımız için bir şeylere ve onun söylediklerini uyguladığımız için iyi şeyler olabildi.
Son olarak çok da vaktini almayacağım. Yoğun bir programları var. E, dört tane çok üst düzey takım Final Four'da mücadele ediyor. E, Gudurić'in sezon başında Final Four'u bu dört takım oynar dediği dört takım mı var orada? Bir sürpriz var mı ve bizim şansımız için ne söyler?
Now, four great teams are gonna be in the Final Four. In the beginning of the season, you know how everyone makes predictions saying, oh, for sure these teams will be there. Were these teams one of your predictions? Any of them or all of them? Or
Fener, Fener was, was, was my prediction, and, uh, maybe Madrid, like always, let's say, yeah.
Mm-hmm. Always.
But other than that, yeah, I, I wasn't even thinking about that too much. I was just trying to, you know, get healthy after national team and <laughs> just, you know, be ready for the season.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
Yeah.
E, Fenerbahçe'yi direkt olarak düşündüm. Bir de zaten klasik olarak Real Madrid'i. E, onun dışında çok fazla da düşünmedim aslında. E, milli takımdan yeni dönmüştüm ve sağlıklı olmaya çalışıyordum.
Final Four şansı, Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı daha doğrusu.
Şampiyon, of course.
Şampiyon her zaman.
Her zaman.
Her yerde.
En büyük Fener.
İşte bu ya.
Bu kadar.
Marko'nun evet, daha ne olsun zaten.
<laughs>
Ee, artık yavaş yavaş uğurlayacağız onu. Taraftara söylemek istediği bir mesaj Berlin'de veya işte dünyanın her yerinde Fenerbahçeliler akın akın oraya gelecekler.
Hı hı.
Ee, yoğun bir e, taraftar topluluğu maçlarda bizimle olacak. Ee, Türkçe de olabilir isterse. Ne, ne ister söylemek?
Anything for the fans? English or Turkish?
They know, they know already. They know. We will, we will uh, celebrate when we win EuroLeague. And then I will say something in Turkish.
Biliyorlar zaten.
Oo.
Onlar biliyorlar. Kazandığımız zaman birlikte kutlayacağız. O zaman Türkçe bir şeyler söyleyeceğim ben.
O zaman Bağdat, Bağdat Caddesi'nde.
Oh, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Oh, yes.
Ee, yani bütün kaptanların, e, takımdaki herkesin hayali bu ve bunu başarabileceğimize de çok inanıyoruz. We believe in you, always.
Thank you. I appreciate. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Marko'ya ve Defne'ye bizimle birlikte oldukları için.
Done.
Evet, şimdi Marko'yu uğurlayacağız ama Scottie Wilbekin gelecek. Takımımızın önemli isimlerinden biri. Sohbetimiz az sonra onunla devam edecek.
Final Four'a doğru programımızda yeniden karşınızdayız. Programımızın ilk bölümünde sevgili Kıvanç Özkök, Marko Gudurić ile birlikteydi. Ve şimdi de konuğumuz Scottie Wilbekin. Öncelikli olarak bize zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz Defne, Scottie Wilbekin.
Thank you for the time and being here.
No problem. My pleasure.
Evet, e, Scottie ile normal sezonu konuşacağız. Tabii e, playoff'taki performansıyla ilgili de e, düşüncelerini ve e, Berlin'deki e, Berlin'i e, yine soracağız kendisine. Normal sezonla ilgili neler söylemek ister sevgili Defne? Sezona çok iyi başlamıştık ama sonrasında arka arkaya deplasmanlarda özellikle ki e, bunun sürekli altını çiziyoruz.
Hı hı.
beş oyuncumuzdan uzun süre sakatlıktan dolayı, sakatlıklarından dolayı faydalanamamıştık.
Hı hı.
Arka arkaya mağlubiyetler aldık. Bir antrenör değişikliğine gidildi ve takım sonrasında e, fikstürün de verdiği avantajla birlikte, yani ben en azından öyle görüyorum, e, sürekli İstanbul'da kalmasının verdiği avantajla birlikte çıkışa, çıkışa geçti ve e, iyi performansıyla sezonu noktaladı.
Hı hı. Uh, we'd like to get a summary of the normal season from you because we started pretty well. Then we had some lots of away games that we lost. We had five injured players most of the time. And then uh, there was a coach change. Then again, he's saying maybe it was an advantage, but we had some Istanbul games back to back. Can you give us your summary of how the normal season was until the playoffs?
<sighs> Um, like you said, it started off great.
Just like you said. <laughs>
Uh, I, I would you could summarize it by just saying ups and downs, uh, rather than just going through everything that happened.
Hı hı.
You know, we had some highs and we had some, some lows, some win streaks, and some a, a really bad losing streak. Um, And then with the coaching change, we had a little bit of a culture shift. And I think once, once we got the coaching change and we knew, like, okay, this is where we're at, um, because before that it was kind of up in the air. Like we, we all heard rumors. And so it kind of makes it a little bit difficult to focus on your job.
Hı hı.
Uh, but once the coaching change did happen, we were like, okay, this is this is it for the rest of the year. I think there was a an increase in focus, and since then we've just been trying to implement coaches' philosophies, and I think, uh, the playoffs were a, were you could say like the, the high point of us doing or, uh, putting his vision out on the on the court. And yeah, not now we're here.
Eee, aslında en güzel özet, eee, inişli ve çıkışlı olduğunu söylemiş söylemek. Eee, çok iyi kazandığımız süreçler oldu ama çok kötü bir şekilde kaybettiğimiz de süreçler oldu. Eee, koç değişikliği oldu, eee, ve bir kültür değişikliği de oldu koçun değişmesiyle. Eee, ve bu koçla devam edeceğimizi bildikten sonra biz de rahatladık. Çünkü öncesinde bazı belirsizlikler vardı ve biz de odaklanamıyorduk. Bundan dolayı kafamız biraz karışıktı. Eee, odağımız geri yerine geldi. Eee, onun felsefesini uygulamaya başladık ve sahaya da onun vizyonunu yansıtmaya başladık ve bu şekilde, eee, toparlayıp iyi bir şekilde devam etmeyi başardık.
Peki sezonun, yani normal sezonu Monaco serisine ayrıyeten değineceğim ama normal sezondaki kırılma noktası ona göre neydi?
Hı.
E, Türkiye Kupası'nı kazanmış olmaları şüphesiz onların özgüvenlerinin çok daha yukarıya geldiğini en azından biz e, çok net bir şekilde görebildik.
Hı hı.
Çünkü basketbolları daha da e, gelişmeye başladı. E, takım halinde e, saha içerisinde top paylaşımını e, çok daha fazla e, yapıldığını ve set hücumlarının çok daha net oynandığını e, gördük. E, sezonun kırılma anı ona göre neydi? Türkiye Kupası olabilir ya da Euroleague'de e, bir deplasman galibiyeti de eklenebilir buna.
Hı hı. Hı hı.
E, kendi görüşüne.
Uh, what do you think was the turning point of the season? It could be winning the Turkish Cup. It could be winning an important away game in the EuroLeague. For you, what do you feel? When was it that, like, yes, I think we're gonna be okay?
Uh, I don't have a moment like that.
Yeah.
Uh, you could say the Turkish Cup because it was the first thing that we achieved, uh, first goal that we achieved. But yeah, I, I don't know. There was just an increase uh, in togetherness and, uh, I don't know, focus, but it wasn't just one time. It was just a steady increase. I think that's more than any one, one point.
Hı hı. Eee, tek bir maç diyemem ama sanırım Türkiye Kupası'ydı. Çünkü ilk hedefimizdi ve bunu başarmış olduk ve birlik beraberliğimiz arttı ve düzenli bir şekilde artmaya devam etti.
Peki Monaco serisiyle devam edelim. İnanılmaz bir seriydi. beş karşılaşmada belki de Euroleague tarihinin en çekişmeli, sahadaki herkesin en fazla savaş verdiği seri olarak da tarihe geçti.
Hı hı.
Bence uzun yıllar boyunca bu serinin tamamı çok net bir şekilde hatırlanacak. İç sahada iki bin yirmi dört yılında sadece bir kez kaybetmiş Monaco karşısında deplasmanda iki galibiyet almayı başardık. Hatta normal sezonda son on üç maçlarının on ikisini kazanmayı başarmışlardı. Monaco gibi bir rakibi saf dışı bıraktık. Serinin geneliyle ilgili neler söyler?
Now about the playoff series, it was an amazing uh, series, I think, which is unforgettable for both sides and the EuroLeague. When you look at competitiveness and the way both teams fought, uh, we beat a team who lost one game on their home court in the normal season, twice on their court. Uh, what would you like to say about the whole playoff series?
Uh, it was a crazy series. Uh, like you said, they only lost one game, and we maybe won one away game before, uh, this series. So uh, a lot of unexpected things happened. Um, but I think it was just like the playoffs, everybody focuses up more, and, uh, the details matter more. And in, in these games, I mean, they were so close, all of them. The details really mattered, and, and one detail for us or for them could change the impact of the game. Um, I'm just happy to come out on top because it coulda went either way.
Eee, çok çılgın bir seriydi. Eee, bir tane maç kaybettikten sonra söylediğiniz gibi, eee, bir tane deplasman kazanılmıştı. Eee, beklenmedik şeyler oldu aslında ama playoff'ta herkes çok farklı odaklanıyor ve detaylar çok daha önemli oluyor bu tip serilerde. Çünkü, eee, bir detay maçın seyrini değiştirebilecek şekilde iki tarafa da gidebilirdi her şey.
Kendi performansıyla ilgili neler söyler? Monaco serisinde on üç nokta iki sayı ortalaması ve iki nokta sekiz asist ortalamasıyla oynadı. Son karşılaşmada attığı dört tane önemli üçlük var maçın önemli anlarında. Kendi performansını nasıl değerlendirir?
And how would you evaluate your, perf- your personal performance with all the time you got and the great statistics and all the three-pointers you made? <laughs>
Uh, it was good, not great. Uh, could have definitely been better in some areas. So, yeah.
Good, not great.
Good, not great. <laughs> İyiydi ama harika değildi. Daha iyi olabilecek alanlar da vardı.
Peki Berlin'le ilgili neler söyler? Yarı finalde Panathinaikos'la karşı karşıya geleceğiz ki yani daha önceki programlarda da ben hep söylemiştim. Yani oraya giden dört takımın da belki bir futbol organizasyonu ya da bir voleybol organizasyonu da olsa her takımın şansının eşit olduğunu düşünüyorum ben turnuva öncesinde.
Hı hı.
Berlin'le ilgili neler söyler? Taraftarımızın da desteği şüphesiz orada önemli olacak.
And what would you like to say about Berlin? Our first game is gonna be about Panathinaikos. Most likely we're gonna have a great fan base there. And in championships like this, no matter what the sports is, volleyball, football, every team has an equal chance. So what are your thoughts about it?
Uh, I'm just excited to get out there and see, see how it is. Um, like you said, it's just one game, so everything is gonna be magnified and every little thing matters more. So it's just gonna it's gonna be a challenge, uh, for us, and I'm looking forward to it.
E, çok heyecanlıyım. E, nasıl olacağını görmeyi bekleyemiyorum. Çünkü her küçük detayı daha da önemli olacağı bir şey olacak. Bizim için e, kolay olmayacak, güzel bir challenge olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii diğer programlarda hem antrenörlerimizle hem de e, diğer takım arkadaşlarıyla ufak bir oyunumuz da vardı.
Hı hı.
Katılmak ister mi? İpuçları vereceğiz e, ve hangi takım arkadaşı olduğunu bulmaya çalışacak.
And we have a little quiz if you want to do it, where you try to guess which teammate of yours we're talking about.
Sure.
Kariyerimin ilk Avrupa Kupası maçını Pınar Karşıyaka'ya karşı oynadım.
I played my first European game against Pınar Karşıyaka.
First EuroLeague game?
European League game in my career against Pınar Karşıyaka.
Nick Calathes?
No. Ee, Juan Carlos Navarro'ya karşı oynadım ama Gianluca Basile'ye karşı oynamadım.
I played against Juan Carlos Navarro.
Wait, you're not gonna tell me?
No, you keep, you have to guess. Uh, There's more clues are coming.
Who was the first one?
It's the same person.
No, no, no.
These are more clues until you guess.
Ah.
I played against Juan Carlos Navarro, but I didn't play against uh, Gian- Gianluca Basile.
And this is my teammates.
One of the t- guys from your team, yes.
Uh,
Pınar Karşıyaka is Euro Cup team, right?
Sertac? No, it can't be Sertac.
No, Pınar Karşıyaka is a Euro Cup team.
They were in EuroLeague, weren't they?
Uh, Euro Cup. No, were they ever in EuroLeague? No. No, no.
Hayır, hayır. Ee, bir Avrupa Kupası maçı. Yani e,
A European Cup.
Eight against
An international European Cup game.
uluslararası bir maç. Bir tane daha verebilirim.
Var.
Karşıyaka.
Kariyerimin ilk N B A maçını Giannis Antetokounmpo'ya karşı oynadım.
I played my first uh, career N B A game against Giannis Antetokounmpo.
Ma.
Motley.
No, he didn't play against Navarro.
No, you know.
Bir tane daha vereyim mi? Burada bulacağını düşünüyorum.
N B A'deki ilk maçını Giannis'e.
Evet, evet. Evet.
First play, game in the N B A against, so he's one of the players who played in N B A.
Was it a preseason game or a
And he played Giannis
No, regular season.
regular season?
Antetokounmpo.
Bir tane daha verebilir miyim ipucu?
Another clue.
Papagiannis?
Yes.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Sonuncusunu verecektim. Zaten orada da ülke basketbol tarihimizin en üst sıradan N B A draftında seçilen oyuncusuyum.
Oh. Ah, okay. You got it.
En son.
You got it.
His that the Karşıyaka one got me.
Yeah.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Defne, bize zaman ayırdığı için e, Scottie'ye.
Thank you again. Thanks again for your time.
Ve Berlin'de başarılar diliyoruz.
And good luck in Berlin.
Teşekkürler.
Evet, Scottie Wilbekin bizlerle birlikteydi. Final Four'a doğru programımızın sonuna geliyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.